Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gizemli karakterleri tanıtacağız. Şey arkadaşlar, bir de ben size herhalde şeyi e, nerede o? Bea'yi yanlış tanıtmışım arkadaşlar. Öncelikle bir Bea'yi size tanıtmak istiyorum. Bea normalde şöyle bir karakter arkadaşlar. Ben yanlış demişim sizlere, sizlere. Bakın bir şimdi turuncu var ya, rakip rakibe bir kere vuruyorsunuz, sonra o sarı oluyor. Sarı olduktan sonra vuruyorsunuz. Allah, olmadı, vuramadım ben. Bak mesela vurdunuz ya, sekiz yüz oldu. Sonra o turuncu şey sarıya döndü. Sarı şey oluyor, vuruyorsunuz iki bin iki yüz vuruyor. Yani bir böyle bir karaktermiş arkadaşlar. Bakın sarı vurunca iki bin iki yüz vuruyor. Yani bakın şimdi turuncu gözüküyor, bakın yirmi, iki bin dört yüz canı var ya, altında turuncu bir şey var. Sonra bir kere attık. Bakın o şey şimdi ne oldu? Sarı oldu. Sarı olunca atıyoruz ve iki bin iki yüz vuruyor. Yani mantık bu. Zaten şeyi size söylemiştim. Ultisi ise böyle rakibi yavaşlatıyor. İşte bir böyle bir karakter işte arkadaşlar. Sonraki karakterlerimiz, durun arkadaşlar. Bunu önce bir yapmam lazım. Yoksa bir sürü şey geliyor. Arkadaşlık isteği geliyor. Tamam. Tamam, Mortis. Mortis de böyle bir şöyle bir karakter arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mortis bakın diğer karak- karakterler hiç attığı yere gitmiyor. Bakın Mortis attığı yere de gidiyor. Yani mesela peşinize bir bul takıldı. Yani bul yakınızdan çıktı. Buradan böyle yaparak kaçabilirsiniz. Hmm. Mortis'in gittiği yere böyle kendi gitmesi güzel bir şey. Mortis'in ultisi ise bakın şöyle şu uzunlukta bir yarasalar gönderiyor arkadaşlar. Yarasaların tanesi bin seksen vuruyor. Bakın. İşte böyle bir özel ultisi var Mortis. Şimdi karakterimiz ise Tara. Tara çok güzel bir karakter. Ben Tara'yı severim. Çıkmasını istiyorum Tara'nın. Bakın. Uzaktan uzaktan dört yüz yirmi vuruyor gördüğünüz gibi. Yakından ise bin iki yüz altmış vuruyor Tara. Yani neden neden öyle vuruyor derseniz, hani uzaktan olunca menzil daha fazla olduğu için, yani genişlediği için sadece bir tane kart değiyor bakın. Ama azıcık daha yaklaşalım. İki tane değiyor. Azıcık daha yaklaştık mı da işte üçte üçlü de değdiği için bin iki yüz altmış vuruyor. Tara'nın ultisi ise şöyle bir ulti. Bakın. Hani böyle yine bir gökkuşağı gibi bir şey çıktı. Ya, ya onu unutun. Bakın böyle Böyle insanları ortaya çekip sekiz yüz sekiz yüz direkt vuruyor. Bakın şöyle göstereyim bir daha. Böyle ortaya çekiyor ve ondan sonra böyle öldürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte ultisi de bu. Onu ortaya çekti ve bu. Böyle birkaç saniyede bekliyor. Karşımdaki kişi. Şimdi karakterimiz Cin. Cin yani Cin de gizemli bir karakter. Güzel bir karakter. Bakın Cin'de şöyle bir özelliği var. Hani şu gördüğünüz gibi beyaz bir şey çıktı ya. Beyaz bir şey gelirse biner biner vuruyor Cin. Bakın biner biner vuruyor ama diyelim onu geçti. Şöyle vuruyor. Yani bakın şey böyle sonradan küçük küçük şeyler geliyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Onların tanesi de yüz seksen yüz seksen vuruyor. Yani öyle bir karakter Cin'de. Cin'in ultisi karşıdaki insanı kendisine çekmek. Bakın kendime çektim gördüğünüz gibi. Değil mi arkadaşlar? Bakın mesela. Bunu buraya çekiyorum. Bakın gördünüz değil mi? Şuralarda olan şey ben çekerek buraya getirdim. Cin'in ultisi bu. Gel sen şunların ortasında olur. Hoppa. Bakın arkadaşlar işte bu Cin. Cin de böyle bir karakter. Sonra karakter Max. Çok hızlı bir karakter. Yani bayağı, hatta bayağı bir hızlı karakter. Max şey. Bu da aynı şey ya. Aynı Colt gibi tarıyor arkadaşlar bu. Yalnız Colt, diğer videolarımı izlediyseniz Colt iki bin vuruyordu. Sonra sekiz bit iki bin üç yüz vuruyordu. Şey ise e, Rico ise e, bin altı yüz vuruyordu herhalde arkadaşlar. Yani bin yedi yüz vuruyordu. Bu ise şey. Bu ise tam yakından bütün mermiler gelirse bin iki yüz vuruyor. Çok a, yani az vuruyor arkadaşlar. Ama bakın ultisi şöyle bir şey bir şey. Mesela fark ettiyseniz şöyle bir, bir daire oluştu. Onun içinde bir arkadaşınız varsa ultiyi basıyorsunuz ve çok hızlanıyorsunuz. Bakın. Değil mi arkadaşlar? Bakın çok bayağı hızlandı. Bir de işte bu da iyi bir şey yani hızlanması. Kaçabiliyorsunuz kolaylıkla. Sonra karakter mister P. Evet, keskin nişancıymış mister P.
mister P duvarın arkasında vuruyor arkadaşlar. Bakın. Yani bakın hem hem böyle böyle vurursa benim daha bir level oldu. Daha çıkmadığı için yedi yüz yedi yüz vuruyor. Bakın duvarın arkasındaki kişileri de vuruyor. Gördüğünüz gibi duvardan sekip karşıya geçiyor. Yani böyle bir karakter. Ama tabi vurunca daha yakınında, tam yakında vurursanız şey oluyor. bin dört Allah bin dört yüz bin dört yüz vuruyor. Ultisini göstereyim size Cin'in. Ay Cin diyorum ya. mister P'den özür dilerim arkadaşlar, yanlış dedim. Şey hemen şöyle vurayım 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 bunlara. Ultimi doldurayım. Ultisi ise mesela şuraya şöyle bir çan yapıyor ve oradan küçük küçük şeyler çıkıyor. Dur onu bir öldürsen. Aynen. Bakın şöyle küçük küçük şeyler çıkıyor bin beş yüz canlı. Ve bu da bayağı iyi bu ulti bence. Bakın böyle bin beş yüz canlık şeyler çıkıyor. Ve dur bir kere. Sen gel bir şuraya. Sen öncelikle bir şuna dal. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şey. Çık. Biri öldükten sonra diğeri çıkıyor. iki yüz altmış iki yüz altmış vuruyor bir levelinde. mister P de iyi bir karakter. Şimdi son gizemlimiz Sprout. Bu da duvarın arkasına vuran bir karakter arkadaşlar. Bakın Sprout ise böyle vuruyor. Duvardan sekiyor şeyi. Mesela duvardan sekerek de vuruyor bu. Sonra duvarın arkasına da vuruyor bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra sektirtiyor. Ultisi ise şuraya şöyle bir şey yapıyor ve oraya böyle çiçekler kaplıyor ve oradan geçemiyorsunuz. Mesela savaş topunda çok işe yarıyor bu ulti. Bakın. Ama bir de şöyle e, savaş topunda kaleyi kaplıyorsunuz ve adamlar gol atmamasını sağlıyor. O yüzden bayağı bu iyi bir ulti. Yani işte Sprout da böyle bir karakter arkadaşlar. Bütün karakterleri evet tanıttım herhalde ben size. Aynen. Bütün karakterleri tanıttım arkadaşlar size. Yani karakterler bu kadar arkadaşlar. Bir, evet bizim videomuz da bu kadar. Gö- bir dahaki görüşmeye bizim videomuz da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki görüşürüz.